Merhaba arkadaşlar, bugün Fortress oynuyoruz. Evet. Ve öldük, daha başladık, öldük ve bittik. Evet. Şimdi oyun bir daha başlayacak. Evet ve bir daha başladı. Ben şöyle sığınayım şuraya. Dal dal dal. Poyraz baba kadın. Daldık. Allah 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 Allah. Öldürdüler işte ya. Bu işte bir iş var ama. Birisi hileli bak bunlar. Birisi hileli. Ben hile yapsaydım ben kendimi de öldürebilirdim. Hadi hadi lan, hadi hadi ölün lan bir ölün ölün. Ölün lan bir ölün. Ölün lan. Kafanız mı yok sizin? Ha ha. Hadi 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 öl öl. Bir tane öldüremedik gitti ya. Oh öldür öldür hadi adamı öldür öldür öldürebilirsin. Dal dal dal. Dur. Ben öldüreyim derken adam beni öldürdü. Benim suçum. Adamın suçu. Beni öldürmeseymiş. Evet arkadaşlar, bu oyunda biliyorsanız C4 kendi koyduğunuz C4'ün üstüne basarak, oha hiç kimseyi öldürmedim, yeri potato geldi lan. Beleş potato veriyor bu oyun. Oha. Hadi direkt şöyle bir koşu yardıra. O geldiler. Geldiler. Oy öldürdüm öldürdüm. Oy iki öldürdüm lan. Oy iki öldürdüm. Vay be. İki öldürdüm arkadaşlar. İki iki. Bir vuruşta iki adam. Neydi o? Triple kill miydi? Triple kill miydi? Buradan tünel kazmış. O kazmış demek doğruymuş meğerse. Bunu şunlarla vuracağım. Nereye kazıyorsun Allah'ım? Ya direkt şöyle bir space'le çıkalım. Allah'ım ya. Ne space'miş bu? Bozuk space. Direkt şöyle yine yamulduk. Abi klima ay şey önümde telefon önümde, telefonla çekiyorum. O yüzden yani olmuyor. Olmuyor. Kendimi öldüreceğim. Aa, tabii öldüremiyoruz kendimizi. Tek bir C4 ile oluyor. Ay. Yeter artık abi ya. Bu ne ya?